Herkese merhaba dostlar. Bugün Türkiye'de de üretilen, üretilmeye başlanan Xiaomi Redmi Note on S ile beraberiz. Bir önceki Note on serisinden beş G'yi tanıtmıştık ama tanıştırırken S ile kafamız karışmıştı. S de gelecekti o gün. Aynı gün geldi gelmedi falan derken S deyip durmuşuz. Bunun için buradan da hemen üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ee, Xiaomi Redmi Note on S'i Türkiye'de üretmeye başladı sevgili dostlar. Ama bu ürün Türkiye'de üretilen Redmi on S değil sevgili dostlar. Bu bir yurt dışı ürünü. Ee, gene Erdil İletişim'in bize sağlamış olduğu bir ürün. Hemen e, açılışını yapacağız. Bir e, ön e, görüş e, sergileyeceğiz hep beraber. Biraz elleyeceğiz. Nasıl görünüyor hep beraber dizaynına da bakacağız. Şöyle kutusunu kaldıralım ve içinden bize göz kırpan Redmi Note on S'i e, görelim sevgili dostlar. Evet, e, burada bazı e, standart detayları üzerine belirtmiş. altmış dört M P quad kamera olduğunu söylemiş. altı kırk üç AMOLED dot display demiş. E, bu da AMOLED'in e, sağladığı avantajlardan faydalanacaksınız anlamına geliyor. Ve gene hiç de fena olmayan bir MediaTek işlemcisi, MediaTek Helio G doksan beş e, işlemcisiyle beraber olacağız. Bu ürünün güzel bir tarafı daha var. otuz üç watt fast charging, hızlı şarja da sahip sevgili dostlar. Hemen şöyle açalım ve naylonumuzu çıkardıktan sonra şuradan da yine şöyle naylonumuzu bir kenara koyalım ve yine buradan imeğimizi sökelim sevgili dostlar. Evet, bunu da çıkardık. Ve hemen ilk e, görüş olarak şöyle bakabiliriz. Bakın, koyu maviden açık maviye doğru dalgalanan bir e, renk e, yapmışlar. Bazen hepsi tammış gibi görünüyor ama şöyle bir e, zaten renk dalgalanmasını şuradan görebilirsiniz şu şekilde baktığınız zaman. E, burada kameraların Redmi Note on serisinde dizilimi çok farklı olabiliyor. Burada da bu şekilde dizilmiş. Flash da buraya yerleştirilmiş. E, hemen ekran kısmına geçmeden önce burada gördüğünüz hem power tuşu hem de parmak izi ve ses butonları yine buraya yerleştirilmiş sevgili dostlar. Ee, yukarıya geçtiğimiz zaman bir kızılötesi e, görebiliyoruz. Yine ters mikrofon ve e, bir e, hoparlör çıkışı görebiliyoruz. Burada gene bir hoparlör çıkışı, Type-C bağlantısı, e, mikrofonumuz ve üç buçuk milimetrelik bir jack girişimiz var sevgili dostlar. Evet, hemen e, ürünü şöyle koyalım ve içinden başka neler çıkıyor görelim. Şöyle baktığınız zaman gene e, bir Xiaomi klasiği olan, daha doğrusu artık bütün telefonlar koyuyor. Yine bir e, kirlenmiş olduğunu gördük. Tabii yurt dışı ürün olduğunu tekrar burada belirtelim. Bir silikon kılıf görüyoruz. Bu çok iyi çünkü ilk aşamada belki anında alamıyorsunuz. Çok önemli bir ayrıntı. Burada gene fast charge için fast charge'ı destekleyecek, bakın turuncu şuradan görebiliriz, E, yapılmış ve evde kablolarınızı karıştırmayacağınız, tabii aynısından bir sürü olabilir. Şöyle atom haline getiriyoruz burada. Şöyle gördüğünüz gibi kaldıralım ve otuz üç wattlık şarj cihazımızda da buradan görebiliriz sevgili dostlar. Xiaomi artık bunları kağıt kaplama yapıyor. Bu e, maliyetlerle de ilgili bir konu. Şöyle çıkaralım, hep beraber atalım ve görebiliriz. Yine burada turuncu, yani bir otuz üç watt'a bir gönderme yapmışlar. Yüksek hızlı şarj olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, bunları da böyle şöyle koyduktan sonra kutumuzu kaldırıyoruz ve cihazımıza e, geçelim. E, hemen ön tarafta e, bir kamera daha konuşlandırılmış ve kendiliğinden bir koruma yerleştirilmiş. İlk etapta belki yine hemen anında alır almaz şey yapamazsınız. Yani bir ekran koruyucu takamayabilirsiniz ama gördüğünüz gibi üzerinde zaten mevcut. Evet, e, demeye hazır. Google Play Protect. Biz bunun hemen hızlıca kafanızı şişirmek için, şişirmemek <laughs> için, oyalamamak için sizi kurulumunu yapmıştık sevgili dostlar. E, şimdi size ufak ufak bu cihazla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum sevgili dostlar. Bu ürünün e, yeni olduğunu, yeni çıkmış, yani Mart ayında çıkmış aslında ama Türkiye'de yeni üretilmeye başlandı. Ve bana göre şöyle söylemek istiyorum, üç bin yedi yüz bandında satılıyor. Hem Türkiye'de üretilip hem de bu kadar pahalı olmasının çok anlamlı olmadığını düşünüyorum. Bu ürünü kaçak almaya kalkarsanız iki bin iki bin yüz lira bandında maalesef sevgili dostlar. Evet, kaçak demeyelim biz ona da, paralel almaya kalkarsanız. Maalesef böyle bir e, detay söz konusu. Bu da pek e, hoş değil aslında. Evet e, sevgili dostlar, şöyle bir e, detaylandırmaya girelim. E, burada gördüğünüz display dört yüz elli nit parlaklığında bir AMOLED display. Ama, ama, ama dışarıya çıktığınız zaman, yüksek e, bir ışığa çıktığınız zaman bin yüz nite kadar parlaklık destek verebiliyor. altı nokta kırk üç inç gibi bir ekranı var. yüzde seksen üç buçuk gibi bir ekran body oranı var sevgili dostlar. Evet. Ekranımız Full H D iki bin dört yüze bin seksen piksel ve yirmiye dokuz olarak, e, geliyor. Ve iki yüz dokuz P P I gibi bir, e, desteği var. Corning Gorilla Glass üç. Tabi bu devirde Gor-, Gorilla Glass beş bekliyoruz en azından. Yani bir sürü daha beşin de üstleri var ama hala bu devirde yeni çıkardığınız bir ürüne bence Gorilla Glass üç koymamalısınız. Tabi üç koydukları için de burada gördüğünüz gibi bir ekran koruyucu da koyuyorlar. Gerçi şöyle bir detay da vereyim size. Gorilla beşi daha kolay çizildiği detayını da paylaşmak istiyorum maalesef. Üzülerek bildiriyorum. Evet sevgili dostlar. Ee, bu, e, ürünümüz Android, yani bu telefon Android on bir M I U I on iki buçukla geliyor. Hemen o detayı da görelim. Gördüğünüz gibi Android on iki buçuk ve burada da yine pardon Android M I U I on iki buçuk, hatta on iki beş virgül beş global sürümüyle geliyor. Ee, ve Android on bir ile geliyor sevgili dostlar. Hemen buradan da görebiliriz. Ve direkt on biri de çıkarabiliyoruz. Bu da işin eğlencesi sevgili dostlar. Evet, e, bunun dışında devam edelim istiyorsanız sevgili dostlar. MediaTek Helio G doksan beş kullanıyor. on iki nanometrelik bir işlemci ama, ama aslında başarılı bir işlemci. Çok fazla ısınmıyor. Yani sizi aşırı ısınarak, e, yormuyor. Sinirlerinizi tepeye yerinize <laughs> çıkarmıyor. E, ama yeterli, fazlasıyla, e, güçlü bir, e, ürün. E, pardon, işlemci. Her şeye ürün demekten biliyorum bana kızıyorsunuz. Mali'nin G yetmiş altı M C dört kullanıyor. Hatırlıyorsanız M C ikisi, e, Dimensity kullanan Yine Note on serisinin beş G modelinde vardı. O yüzden bu ürün daha iyi performans sergiliyor sevgili dostlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Micro S X, S D X C desteğimiz var. Bu ürün altmış dörde altı ama yüz yirmi sekize dört, yüz yirmi sekize altı, yüz yirmi sekize sekiz RAM'le geliyor. Ve güzel bir tarafı U F S iki nokta iki ile geliyor sevgili dostlar. Bu, e, önemli bir ayrıntı. Ve arka tarafta kameralara baktığımız zaman yine ana kameramız altmış dört megapiksel f bir nokta sekiz yirmi altı milimetre wide olarak geliyor. Ve, e, sekiz megapiksellik bir ultra wide'ımız var. yüz on sekiz derecelik bir açıyla geliyor. Ama f iki nokta iki tabi. Bu karanlığa çok duyarlı olmadığı anlamına da gelir sevgili dostlar. Yine iki M P makro, iki nokta dört f ve iki nokta dört f iki M P depth derinlik sensörü geliyor. Sevgili dostlar, hani ne kadar çok kullanıyorsunuz bu tartışmaya açık ama geliyor mu? Geliyor. L E D flash, H D R ve panorama desteği de bu üründe size veriliyor sevgili dostlar. Evet, bu video, e, kısmına geldiğimiz zaman ise dört K otuz F P S, bin seksen p otuz altmış yüz yirmi çekebiliyor, yedi yüz yirmi p çekebiliyor, F P S sevgili dostlar. Evet, bu da bir ayrı bir ayrıntı. Ee, tabii ki sıkıcı bir ayrıntı var. Ee, bin seksen otuz ve, e, Ultra Wide otuz bin seksen otuzda, e, A C E desteği var. Diğerlerinde yok ama gayet başarılı. Fotoğraf performansları da, e, gayet başarılı sevgili dostlar. Ön, e, tarafa geldiğimiz zaman ise şu önde gördüğünüz kamerada on üç megapiksel f iki buçuk H D R var yine ve bin seksen p otuz F P S çekebiliyor. Ön tarafta bir dört K çekim yapamıyorsunuz sevgili dostlar. Evet, şöyle açtıktan sonra bir kameranın içine girelim. Evet, hemen şuradan tamam dedikten sonra şuradan detaylara girmeye çalışalım sevgili dostlar. Videoya geldiğiniz zaman yine şuradan dört K bin seksen yedi yüz yirmi burada görebiliyorsunuz. Ayarlara geçtiğimiz zaman etiketleme, görüntü dengeleme. Bakın, görüntü dengeleme. Bu A C E olduğunu gösteriyor. Ee, Ön tarafta da bir görüntü dengelememiz var ve fotoğraflarda da gayet başarılı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. A I, H D R gibi özellikleri hiçbir sıkıntı yaşamadan sevgili dostlar. Evet. Ee, speaker var mı? Evet, stereo speaker var. Açılışta gösterdik size. Mesela şurada görüyorsunuz bir, bir speaker çıkışımız burada, bir hoparlör. Bir hoparlör çıkışımız da burada. Şöyle yakından da görebiliriz. Yine bu tarafta da yine yakından görebiliriz. Burada ise kızılötesi ve üç buçuk milimetrelik girişleri görebilme şansımız var. Peki üç buçuk milimetre girişimiz var ama bize nasıl bir audio desteği veriyor diye sorarsak üç buçuk milimetre video desteğimiz bize yirmi dört bit yüz doksan iki kilohertz audio desteği veriyor. Tabii ki bu tür müzikleri dinliyorsanız ve yüklüyorsanız böyle bir desteği de olduğunu söyleyebiliriz sevgili dostlar. Bunun dışında Wi-Fi olarak ne desteğimiz var? Evet, bir altı desteği var mı? Yok. beş desteğimiz var. Wi-Fi beş ve sekiz yüz iki on bir A B G N A C desteği, yani her türlü Wi-Fi desteğimiz var. Hiçbir sıkıntımız yok. Wi-Fi Direct Hotspot desteğimiz gene mevcut. Bluetooth'ta beş nokta bir, artık beş nokta bir, beş nokta ikiye bile geçiş yaptılar. Ve, e, düşük enerji harcaması var. E iki D P var. A C desteğini de veriyor sizin için tabii ki. G P S'imiz var mı? E, var. A G P S, GLONASS, Galileo, B D S gibi, e, şeyleri destekliyor. Peki N, N F C'miz var mı? Yani şimdi bu bazı rejyona göre değişkenlik gösterebiliyor. Hemen şuradan bakalım. Bu üründe N F C desteği var mı gibi. Burada da pek görünürde N F C desteğimiz yok sevgili dostlar. Şöyle bir daha açtıktan sonra evet, N F C desteğimiz bazı ülke ve şartlara göre değişkenlik gösterebiliyor. Burada gene bir N F C desteğimiz bulunmuyor bu ürünle ilgili sevgili dostlar. Bu, e, ülkeye göre mesela yani Çin'e, Çin'dekinde oluyor da işte globale koymuyor falan gibi ki Türkiye'de üretilende de zaten yok sevgili dostlar. Ee, onun dışında infrared portumuzu göstermiştik. Ee, ve U S B Type-C girişimiz olduğunu da e, göstermiştik. Fingerprint'imiz e, burada. Şuradan hem power hem de parmak izi detayına girebiliyorsunuz. Yüz tanımamızı ön kameradan çok iyi bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun dışında akselerometre var, metre var, gyro var, kompas var ve proximity var. Lityum polimer beş bin miliamper bir pile sahip ve az önce de baktı, gördüğümüz gibi yine otuz üç wattlık bir hızlı şarj desteği de bu ürüne beraber size veriliyor sevgili dostlar. Renkleri de çeşitli renkleri var. Yine Deep Sea Blue, Ocean Blue diye de geçen bu ürün şu anda elimizde. Shadow Black var, e, ve White var. Yani Pebble White denilen bir white çeşidi de var sevgili dostlar. Evet, bu ürünle ilgili ilk açılış ve ilk e, detaylar e, bu kadar. O yüzden başka sormak istedikleriniz varsa cevaplamaya çalışırız. Bunun dışında detaylı çekim, fotoğraf ve e, işte Ace ile ilgili bazı e, çekimler ve detaylar vereceğiz size e, sonraki videolarda. Şimdilik bu ön e, çekimimizde kutu açılımı, nelerimiz var ve genel görüş, genel özelliklerden bahsettik sevgili dostlar. Hepinize iyi, mutlu, hayırlı, güzel günler diliyorum.